Merhaba arkadaşlar, yazılım derslerine hoş geldiniz. Visual Basic dilini benimle birlikte işleyeceksiniz. Adım Hamza Ayruk. YouTube kanalımızdan eğitimlerimizi, videolarımızı çekiyoruz. YouTube'da yazılım dersleri. Bizleri peki nasıl bulabileceksiniz? Hemen onu söylüyorum. Şunu ayrıyeten alayım şöyle. Yazilimdersleri.cf adresinden bizlere ulaşabileceksiniz. Şu an sitemiz kapalı. Domainimiz alındı. Yönlendirmesi bekliyor ve tasarımı bekliyor. Bu video tarzında olacak arkadaşlar. Ücretsiz olacak videolarımız. Peki biz sizlere mail atmak istediğinizde bizlere ulaşabileceğiniz adresimiz ne? Onu hemen söylüyorum. Bana yaslicocukhamza34@gmail.com'dan ulaşabilirsiniz. Hemen onu da yazıyorum. Evet. Yasli çocuk, bak ç'yle değil. Çocukhamza34@gmail.com mail atabilirsiniz. Yazilimdersleri.cf. Arkadaşlar YouTube üzerinden videolarımızı paylaşıyoruz ve sitemizde videolarımızı paylaşıyor olacağız. Bizlere bizim gibi öğrenen arkadaşlar destek verebilirler. Öğrendikleri bilgi paylaşıldıkça güzeldir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde tamamen yapıyoruz. Paylaşımlarımız ücretsiz. Yazılım derslerinde HTML, CSS, PHP, ASP, web yazılımı, jQuery, Java, JavaScript, ondan sonra C Sharp, C++, Visual Basic, Visual Basic'i ben anlatacağım zaten. Java, Android programlama uygulamalar bulunacak. Şu an 3 kişiyiz. Eğitim videolarını çeken, yükleyen 3 arkadaşız. Sizler de kanalımıza girip bizlere destek olabilirsiniz. Güzel bir ücretsiz eğitim video platformu oluşturmuş oluruz ve forum olarak da paylaşımlarımızı yapıyor oluruz İnşallah diliyorum. Sitemizde girdiğiniz zaman yazılım dersleri CF adresine girdiğiniz zaman forumumuza Üye olunuz. Paylaşımlarımızı YouTube üzerinden yükleyip siteye embed kodlarıyla alıyoruz. Neden? Çünkü çok alan yiyor. Buna host dayanmaz. Serverımız olması lazım. Biz bu işi ücretsiz yapıyoruz. Hiçbir şekilde ücret kabul etmiyoruz. Ücret isteyen arkadaşlar çıkarsa da kabul etmeyiniz arkadaşlar. Eğitim videolarımız tamamen ücretsizdir. Ücretsiz de kalacaktır. Ben iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Dostlarım, Allah'a emanet olun diyorum. Yazılım CF adresinden tekrar mail e-posta adresimi söylüyorum. yaslicocukhamza34@gmail.com Yazilimdersleri.cf. Ondan sonra Flash bilen arkadaşlarımıza ihtiyaç var. Photoshop bilen arkadaşlara ihtiyacımız var. Bunlarda eğitim videoları eksik. Güzel bir sunum olabilir, hazırlanabilir. Dost olarak kalın. İyi günlerde kalın diyorum. Dostlarım, görüşmek üzere. Allah'a emanet.